Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Psikometrik, Gelişimsel Ölçme ve Değerlendirme iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Vize Soruları. bir. Ölçme işlemi sırasında çocuğun ölçüme uyumunun artırılabilmesi için yukarıdakilerden hangileri yapılabilir? bir. Ölçme işlemi sırasında başka şeylerle meşgul olmak. iki. Ölçme işlemi sırasında çocuğun velisinin çocuğun doğru cevaplarını takdir etmesini istemek. üç. Ölçüm öncesinde çocukla kısa bir ısınma faaliyeti yapmak. dört. Gerekli durumlarda ölçme işlemine ara vermek. A. iki ve üç. B. bir ve iki. C. üç ve dört. D. bir ve üç. E. iki ve dört. Cevap C. üç ve dört. Ölçüm öncesinde çocukla kısa bir ısınma faaliyeti yapmak ve gerekli durumlarda ölçme işlemine ara vermek, çocuğun rahatlamasını ve ölçüme daha iyi odaklanmasını sağlayarak uyumunu artırır. Başka şeylerle meşgul olmak veya velinin müdahalesi uyumu bozabilir. iki. Ölçme ve değerlendirme yapan biri etik olarak hangi yeterliliği taşımalıdır? A. Ölçek geliştirme becerisi. B. Esprili olma. C. Sükunet. D. Güçlü karakter yapısı. E. Ölçüm aracını standartlara uygun şekilde uygulama. Cevap E. Ölçüm aracını standartlara uygun şekilde uygulama. Ölçme ve değerlendirme sürecinde elde edilen sonuçların güvenilir ve geçerli olabilmesi için, ölçüm aracının belirlenmiş standartlara ve prosedürlere uygun şekilde uygulanması etik bir zorunluluktur. Bu, sürecin bilimselliğini ve tarafsızlığını garanti eder. üç. Beyin gelişiminin altında yatan süreçler nelerdir? bir. Yürütücü işlevler. iki. Beyin omurilik sıvısı. üç. Sinapsların budanması. dört. Nöronların miyelin kılıfla kaplanması. A. üç ve dört. B. bir ve dört. C. bir ve üç. D. iki ve dört. E. bir ve iki. Cevap A. üç ve dört. Beyin gelişiminin temelinde yatan süreçler arasında sinapsların budanması ve nöronların miyelin kılıfla kaplanması gibi nörolojik süreçler yer alır. Yürütücü işlevler beyin gelişiminin bir sonucu ve becerisi iken, beyin omurilik sıvısı beynin korunması ve beslenmesiyle ilgilidir. dört. Çocuğun normal gelişimi için aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Çocuğun normal gelişimi statik bir süreçtir. iki. Normal gelişim, çocuğun genetik özellikleri ve çevresinden etkilenir. üç. Normal gelişim, genellikle belli bir yörünge takip eder.
dört. Çocuğun tüm farklı özellikleri anormalliğe işaret eder. A. iki ve üç. B. bir ve iki. C. iki ve dört. D. bir ve üç. E. bir ve dört. Cevap A. iki ve üç. Normal gelişim, genetik yatkınlıklar ve çevresel etkileşimlerin dinamik bir ürünüdür. İfade doğru. Ayrıca, gelişim belirli aşamalar ve genel bir yörünge takip eder. Ancak her çocuğun kendi hızı ve bireysel farklılıkları vardır. İfade doğru. Gelişim statik bir süreç değildir. İfade yanlış. Sürekli değişim ve ilerleme gösterir. Çocuğun tüm farklı özellikleri anormalliğe işaret etmez. Bireysel farklılıklar doğal ve normaldir. İfade yanlış. beş. Norm dayanaklı test ve değerlemenin amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Test sonuçlarının yorumlanmasının zor olmasıdır. B. Bireyin aldığı puanların norm grubuyla kıyaslanarak anlamının belirlenmesidir. C. Ölçek sonuçlarının uzman görüşüne dayalı olarak yorumlanmasıdır. D. Ölçüm hatalarının en aza indirilmesidir. E. Testin farklı ölçümlerde aynı sonucu vermesidir. Cevap B. Bireyin aldığı puanların norm grubuyla kıyaslanarak anlamının belirlenmesidir. Norm dayanaklı testler, bireyin performansını daha önce belirlenmiş ve temsil edici bir norm grubunun performansıyla karşılaştırarak, bireyin o gruba göre nerede konumlandığını anlamayı amaçlar. Bu kıyaslama, bireyin puanına bir anlam kazandırır. altı. Tesadüfi örnekleme hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Hedef topluluğun her bireyinin örnekleme girme konusunda eşit şansı olmasıdır. B. Örneklemin tamamı incelenmelidir. C. Test edilen bireyin norm grubuna göre yüzdesinin belirlenmesidir. D. Hedef topluluğun oransal olarak benzer şekilde örnekleme dahil edilmesidir. E. Örneklemdeki kişilerin sadece bir kısmının arasından seçilmesidir. Cevap A. Hedef topluluğun her bireyinin örnekleme girme konusunda eşit şansı olmasıdır. Tesadüfi örnekleme, bir popülasyondaki her üyenin örnekleme seçilme konusunda eşit ve bağımsız bir şansa sahip olmasını esas alan bir yöntemdir. Bu, örneklemin evreni en iyi şekilde temsil etmesini sağlamayı amaçlar. yedi. Piaget'in kuramındaki bilişsel gelişim dönemleri hangileridir? bir. Soyut işlemler dönemi. iki. Özelleşmiş hareketler dönemi. üç. İşlem öncesi dönem. dört. Gizil dönem. A. üç ve dört. B. iki ve üç. C. bir ve iki. D. iki ve dört. E. bir ve üç. Cevap E. bir ve üç. Jean Piaget'in bilişsel gelişim kuramının dört ana dönemi şunlardır. Duyusal motor dönem, işlem öncesi dönem, somut işlemler dönemi ve soyut işlemler dönemi. Diğerleri Piaget'in bilişsel dönemleri arasında yer almaz.
sekiz. Çocuklarda ölçme işleminde prosedür değişikliğini gerektirebilecek durum hangisidir? A. Çocuğun testi yaparken keyif alması. B. Çocuğun uygun bir şekilde performans göstermesi. C. Çocuğun yorgun ve uykusuz olması. D. Çocuğun yorulması ve test performansı belirgin olarak bozulması. E. Çocuğun velisinin teste başlamadan önce çocukla sohbet etmesi. Cevap D. Çocuğun yorulması ve test performansı belirgin olarak bozulması. Çocuğun aşırı yorgun olması ve test performansının gözle görülür şekilde düşmesi, ölçümün geçerliliğini ve güvenilirliğini etkileyebilir. Bu durumda test prosedüründe değişiklik yapmak gerekir. Yorgun veya uykusuz olmakta potansiyel bir sorun olsa da, performansın belirgin olarak bozulması direkt olarak müdahale gerektiren bir durumdur. dokuz. Ölçme aracı kaynaklı ölçme hatasına örnek hangisidir? A. Ölçme aracının dilinin anlaşılır olmaması. B. Ölçülen çocuğun hasta olması. C. Ölçüm sırasında çocuğun sıkılması. D. Ölçme aracının hatalı puanlanması. E. Ölçüm ortamının gürültülü olması. Cevap A. Ölçme aracının dilinin anlaşılır olmaması. Ölçme aracının dilinin karmaşık veya anlaşılmaz olması, doğrudan aracın kendi yapısından kaynaklanan bir hatadır ve ölçülen özelliği doğru bir şekilde yansıtmasını engeller. Diğer şıklar uygulayıcı, birey veya ortam kaynaklı hatalara örnektir. on Dolaylı ölçme işlemiyle ölçülebilir hangisidir? A. Sıcaklık. B. Sertlik. C. Mizaç. D. Boy. E. Ağırlık. Cevap C. Mizaç. Mizaç gibi soyut ve gözle görülemeyen, karmaşık psikolojik özellikler, doğrudan ölçülemeyen niteliklerdir. Bu tür özellikler, genellikle anketler, gözlemler veya davranışsal değerlendirmeler gibi dolaylı ölçüm yöntemleriyle değerlendirilebilir. on bir. Bir ölçüm aracının psikometrik sağlamlığı için gereklidir hangisidir? A. Ölçüm aracının sonuçlarında hiçbir hataya rastlanmamalıdır. B. Farklı zaman ve kişiler tarafından uygulandığında ölçüm sonuçları tutarlı olmalıdır. C. Ölçüm aracının maliyeti düşük olmalıdır. D. Ölçüm aracı tüm yaş gruplarında kullanılabilmelidir. E. Ölçüm aracı, ölçmeyi amaçladığı değişkeni eksik bir şekilde ölçmelidir. Cevap B. Farklı zaman ve kişiler tarafından uygulandığında ölçüm sonuçları tutarlı olmalıdır. Bir ölçüm aracının psikometrik sağlamlığı için en temel gerekliliklerden biri güvenilirliğidir. Güvenilirlik, testin farklı zamanlarda veya farklı uygulayıcılar tarafından kullanıldığında tutarlı sonuçlar vermesidir. Diğer seçenekler ya yanlış ya da her zaman geçerli olmayan ek özelliklerdir.
on iki. Bir ölçeğin geçerliğinin hesaplanmasında kullanılanlar hangileridir? bir. Farklı zamanlarda ölçeğin uygulanıp sonuçların karşılaştırılması. iki. Ölçeğin farklı kullanıcılarca uygulanıp sonuçlarının karşılaştırılması. üç. Ölçeğin sonuçlarının ölçütle karşılaştırılması. dört. Ölçeğin maddelerinin teorik modele uygunluğunun faktör analiziyle belirlenmesi. A. iki ve üç. B. üç ve dört. C. bir ve iki. D. iki ve dört. E. bir ve üç. Cevap B. üç ve dört. Bir ölçeğin geçerliği, o ölçeğin gerçekten ölçmeyi amaçladığı şeyi ne kadar doğru ölçtüğünü ifade eder. Geçerlik hesaplamasında, ölçeğin sonuçlarının dış bir ölçütle karşılaştırılması ve ölçeğin maddelerinin teorik yapıyla uyumunun faktör analizi gibi yöntemlerle incelenmesi kullanılır. bir ve iki ise güvenilirlik çalışmaları ile ilgilidir. on üç. Ölçme işlemi öncesinde yapılması gerekenler hangileridir? bir. Çocuğun sağlık durumunun öğrenilmesi. iki. Çocukla uzun süre oyun oynanması. üç. Çocuğun velisiyle uzun süre sohbet edilmesi. dört. Çocuğa yapılacak işlem hakkında bilgi verilmesi. A. üç ve dört. B. bir ve üç. C. bir ve iki. D. iki ve üç. E. bir ve dört. Cevap E. bir ve dört. Ölçme işlemi öncesinde çocuğun sağlık durumunun öğrenilmesi, olası performans etkilerini değerlendirmek için önemlidir. Ayrıca çocuğa yapılacak işlem hakkında basit ve anlaşılır bilgi verilmesi, onun rahatlamasına ve işbirliği yapmasına yardımcı olur. Uzun süre oyun oynamak veya veliyle uzun sohbet etmek, ölçüm öncesi hazırlık için gereksiz zaman kaybı olabilir. on dört. Değerlendirme raporunun tanımlayıcı bilgiler kısmında hangi bilgi bulunmaz? A. Çocuğun doğum tarihi. B. Değerlendiricinin adı soyadı. C. Rapor tarihi. D. Çocuğun adı ve soyadı. E. Çocuğun neden yönlendirildiği. Cevap E. Çocuğun neden yönlendirildiği. Değerlendirme raporunun tanımlayıcı bilgiler kısmında genellikle çocuğun demografik bilgileri ve raporun tarihçesi gibi temel bilgiler yer alır. Çocuğun neden yönlendirildiği bilgisi, raporun genellikle başvuru nedeni veya sonuç ve yorum gibi daha sonraki kısımlarında detaylı olarak ele alınır. Tanımlayıcı bilgilerde bulunmaz. on beş. Aşağıdakilerden hangisi sıralama ölçeklerine örnek olarak verilebilir? A. I Q puanları. B. Sınıftaki öğrencilerin cinsiyetlerine göre numaralandırılması. C. Hava sıcaklıkları. D. Memnuniyet anketleri. E. Ağırlık. Cevap D. Memnuniyet anketleri.
Memnuniyet anketleri, verileri belirli bir sıraya göre düzenleyebildiğimiz, ancak aralarındaki farkın eşit olmadığı sıralama ölçeklerine iyi bir örnektir. I Q puanları aralık oran, cinsiyet gruplandırması nominal, hava sıcaklıkları aralık, ağırlık ise oran ölçeğidir. on altı. Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre ilk çocukluk döneminin temel kazanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Üretkenlik. B. Özerklik. C. Temel güven. D. Kaygı. E. Bağıl düşünme. Cevap B. Özerklik. Erik Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre iki dört yaş arasındaki ilk çocukluk dönemi, çocuğun bağımsızlık kazanmaya ve kendi iradesiyle hareket etmeye çalıştığı, dolayısıyla temel kazanımının özerklik olduğu evredir. on yedi. Çocuklarda ölçme işlemi için yukarıdakilerden hangileri doğrudur? bir. Çocuğun dikkat süresi kısa olduğu için ölçüme çocuk odaya girdikten sonra hemen başlamak gerekir. iki. Çocukla ilgili yeterli bilgi toplayıp bir kanaat oluştuktan sonra test istenmelidir. üç. Testin yapılma nedeni ve içeriği ile ilgili bilgi test yapılmadan önce verilmelidir. dört. Çocuk hastayken test yapılması daha doğru bilgi verir. A. bir ve iki. B. bir ve dört. C. iki ve üç. D. iki ve dört. E. bir ve üç. Cevap C. iki ve üç. Çocuklarda doğru ölçüm için öncelikle çocuk hakkında yeterli bilgi toplanmalı ve bir ön kanaat oluşturulmalıdır. İfade doğru. Ayrıca testin yapılma nedeni ve içeriği hakkında çocuğa bilgi verilmelidir. İfade doğru ki işbirliği sağlansın. Çocuğun dikkat süresi kısa olsa da hemen başlamak yerine ısınma faaliyetleri yapılmalıdır. İfade yanlış. Hasta çocuğa test yapmak doğru bilgi vermez. Aksine performansı olumsuz etkiler. İfade yanlış. on sekiz. Değerlendirme raporunun sonuç ve yorum kısmında aşağıdaki bilgilerden hangisi bulunur? A. Çocuğun test davranışı ve uyumu. B. Çocuğun kimlik bilgileri. C. Uygulanan ölçüm araçlarının sonuçları. D. Değerlendirmeyi yapan kişinin kimlik bilgileri. E. Çocuğun mevcut probleminin detaylı öyküsü. Cevap C. Uygulanan ölçüm araçlarının sonuçları. Değerlendirme raporunun sonuç ve yorum kısmında uygulanan ölçüm araçlarından elde edilen veriler ve puanlar sunulur ve bu sonuçlar ışığında çocuğun durumu yorumlanır. Çocuğun kimlik bilgileri giriş kısmında, test davranışı ve problem öyküsü genellikle gözlemler veya anamnez kısmında yer alır.
on dokuz. Değerlendirme ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri yanlıştır? bir. Değerlendirme, ölçülen şeyin değerine ilişkin sonuca varma sürecidir. iki. Değerlendirmede karar verilirken ölçüt kullanılır. üç. Değerlendirme, objektif olmalıdır. dört. Değerlendirmede karar sadece ölçüm sonucuna göre verilir. A. iki ve dört. B. iki ve üç. C. bir ve üç. D. üç ve dört. E. bir ve iki. Cevap D. üç ve dört. Değerlendirme, objektiflik ilkesine dayanmalıdır. İfade doğru. Ancak değerlendirmede karar sadece ölçüm sonuçlarına göre değil, aynı zamanda klinik gözlemler, anamnez, gelişim öyküsü ve bağlamsal bilgiler gibi birçok farklı veri kaynağı dikkate alınarak verilir. İfade yanlıştır. yirmi. Ölçme ve değerlendirme raporları için hangisi yanlıştır? A. Rapor etiketleyici ifadeler içermemelidir. B. Raporun dili kime ve ne amaçla yazıldığına göre farklılık gösterir. C. Adli amaçla rapor yazılabilir. D. Rapor, ailenin çocukla ilgili düşüncelerini desteklemelidir. E. Bireyin psikolojik durumunun tanımlanması amacıyla rapor yazılabilir. Cevap D. Rapor, ailenin çocukla ilgili düşüncelerini desteklemelidir. Ölçme ve değerlendirme raporları, objektif, bilimsel ve tarafsız bir yaklaşımla hazırlanmalıdır. Raporun amacı, bireyin durumunu doğru bir şekilde yansıtmak ve gerekli önerileri sunmaktır. Ailenin veya herhangi bir tarafın belirli düşüncelerini desteklemek değildir. Bu nedenle D seçeneği yanlıştır. Lolonolo, ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Tüm çıkmış sınav soruları için lolonolo nokta com'u ziyaret edin. Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.